Hepinize selamlar dostlarım. Ben Emir ve bugün sizlerle Merge Tactics'te kupa maçlarına devam ediyoruz. Özellik kuklası. Bombacı. Bayağı bombacı bu. Güzel. Al sat yapalım. Ee, Goblin alalım. Belki Goblin açarız. Gelmedi. Pahalı bir shop geldi. Satıp Pekka'yı alabiliriz ama yapmayacağım. Şimdilik duralım. Şimdilik bir nefes alalım. İlk tur ne kadar hasar yiyebiliriz ki? Hatta galibiyet bile olabilir burası. Çünkü pozisyon bizim için harika kaldı. İkisi de prense vuruyor bizimkilerin. Onların hasarları bölüştü. Hatta bunun cüsselisi açık olsa da bunu da keseriz. Kalkanı bitti bile. Değil mi? Bakalım. Güzel. Kestik. Şuna yetişiriz herhalde değil mi? <laughs> Süre bitip de berabere kalmayalım. Güzel. Pekka alalım. Goblin. Güzel. Bunu ikileyip koyalım. Şimdilik böyle kalabiliriz. Satsam mı diye bir düşündüm de. Çünkü cellat da var aşağıda. Bizim için güzel. Ee, zaten atışçı oynayacağımızı söylememe gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü direkt oyun atışı verdi. Bir önceki videomuz atışçılar nasıl oynanır atışçı rehberi videosunu dostlar. Eğer atışçı kompu hakkında da bilgi almak istiyorsanız izleyebilirsiniz. Özellikle ikinci maçta kompların çeşitliliği hakkında bolca bilgi vermiştim. Bu tarz rehberler de gelmeye devam edecek. Şimdilik şurada bir... O güzel. Ama Goblin'den gitmeyeceğim. Kesinlikle cellat ve e, bombacı olarak oynayacağız. Zaten üçüncü de kukla. Açtık bile şimdiden. Hmm. Bu ikilemlerde kalıyorum. Şimdi Goblin'i satıp şey yapabilirdik ama Goblin açık kalsın. Şimdilik bize iksir kalsın. Ee, daha fazla bu tarz rehber e, niteliğinde videolar yapacağım dostlar. Ee, artık bir sonraki hangisi? Ondan daha emin değilim. Suikastçı olabilir. Ee, atışçı olabilir. Tabii kompu zorladığın zaman e, kötü maçlar çıkabiliyor ve bunlar çekim süresini uzatıyor tabii ki. Birkaç defa üst üste çekmem gerekebilir. Gerçi atışı tek de çektim. <laughs> Ama evet, ikinci maçı kaybetmiştik. Ee, bunu ikiledik. Üçleyemeyeceğimiz için şu anlık iksirimiz daha öncelik olduğu için bombacı geçtim ama bir şey olmaz. Çıkar o. Ee, çıkarttık. Şimdilik şunu geri koyalım. Bombacı Cellata bastıktan sonra gördüm bombacının geldiğini ama dur buluruz şimdi ya. Hah güzel. O ikiledik de.
Yendik de burayı. Güzel gidiyor oyun. Güzel gidiyor. Şu Pekka üçlenirse ki bilmiyorum ama üçlenmezse satacağım. Onu biliyorum. <laughs> Ee, bir de bu kukla varken kafadan komp üretmen gerekiyor. Bunu girelim. Hmm. Vermeyeceksin değil mi o Pekka üçü sen bana bugün? Satıp üç tane karakteri satıp üç iksir zarara gireceğim. Ve bunu ikileyeceğim. Niye? Can tutalım. İlk ikiye girelim yeter. Suikastçı. Ee, bunları böyle. Bir tane bunu indir, bunu buraya indir. Hop. Hop. <laughs> Güzel bir etkeni olmadı. Goblin yerine altı şövalye oynaması lazım. Çok daha güçlü. Ee, güzel bir galibiyet oldu. Eledik mi? Oo. Yattı. Şimdi okçu kraliçe tutuyorum. Bu çünkü bir şeyler saçabilir. Ödün vermeyebilir yani. Meta'nın en güçlü kompu. Nerf'lerin bile zayıflatamadığı. Merhamet dilendiğimiz. Yani bunu daha ne kadar övebilirim bilmiyorum. Ne yapıyor? Garip hareketler sergiliyor. En öne almıyor galiba kraliçeyi. O yüzden atışçılarımız güvende. Ama şimdi darma duman edecek ön frontu ya. Bir de menzilli açmış. Gerçi menzilisi kapalı şu an. Yenildik. Ama elenmedik. Güzel. Üçledik. Kraliçeyi satmak istemiyorum. Ama şu an başka çarem yok. Haydut'unu da tutuyorum. Hemen kraliçe. Güzel. Kraliçeyi de bulduk. O haydut'un yerine bir şey alamıyoruz. Ama barbarı koyabiliriz. Çünkü kavgacı açacak bize. Son anda aldım bu arada. Okçu kraliçe. Şimdi aramaya devam edeceğim. Kayıp mı edeceğiz yine ya? Dur arayalım da biz. Bu ikilendi ama çok hızlı kraliçe bulmam lazım. İksirin olduğunu zannetmiyorum şu anda da onun. Yine mi kaybettik? Yo, yendik. Çok güzel. Ultiye giremedi. Ultiye giremediği için yendik.
Kraliçeyi tutuyorum. Güzel iksir kasıyoruz. Çok güzel oldu bunlar. Haydut'unu da bloklayalım. Hadi cellatı ver oyunda. Bu akşam eve erken gidelim. Onu vermeyeceksin ya. Hı. <laughs> Ya vermedi. Son anda satıp arasak mı yine? Karıştırdım onun yerine kompo. Haydut çok erkenden düştü. Güzel. Çok az canı var kraliçenin. Hadi. Hadi öl. Abi. <laughs> Ya verseymiş, verseymiş. Cellatı verseymiş oyun. Aa, elenmedik lan. <laughs> Dur dur, bir şansımız daha var. Ben elendik sandım. İyi, güzel. Ne kadar çekişmeli bir maç bu ya. Yaş aldım maçta. Şunu üçletse bari. Ha, mega güzel olur buraya. Ee, yani oyun gerçekten tat kaçırmaya başladı. Şunları satalım. Mega'yı alalım bari. Aa, yetmiyor. Neyse. Son maç zaten. Son tur. dokuz tur sürmüş oyun. Haydut arkaya sızmamalıydı ya. Maç onun aleyhine gidiyor şu anda. Pardon, onun lehine gidiyor. Yok yok, bu sefer çok ağır yenildik. Bir şeyler daha üçlemiş o, ben tam bakamadım ama. Zordu yani. İyi terletti ya. Çok güçlü bu komp. Çok güçlü yani. Buna bir nerf gelmesi gerekiyor ama bilmiyorum. Hadi diğer oyuna geçelim biz. <laughs> Şanslı indirim. Biraz sesi açtım. Çok hızlı girdik konuya. Ee, şövalye. <laughs> Aramaya devam ediyorum oyun esasında. Atışı kompuna gidebiliriz. <laughs> Ne oluyor? Bir saniye duralım. Ee, makineyi alacağım. Makine üç gidebiliriz buradan. Pekka'yı koyalım. Ee, makine. Güzel. Ver şu makineyi. Ver şu makineyi. Pekka mı? Pekka üç şey.
Bayağı güçlüyüz şu anda. Erken ve orta oyun garanti win. Hatta ilk ikiye garantilemiş gibi bir şeyiz şu anda. Arkadakiler de girdikten sonra içeriye özellikle. Cellat. Ama burada artık bir şey satmamız lazım. Neyden vazgeçerim? Pekka'dan vazgeçerim. Suikastçı var. Bundan da vazgeçiyorum ya. Gelecek olsa gelirdi. Zaten makine yerine iskelet kral daha iyi olur. Çünkü ar... Yo. Yani Goblin makinesi güçlü ama şimdi Goblin buff'ı açmak var. Şövalyeyi çıkartmayacağım. Goblin buff'ı açmak var. Bir de hortlak buff'ı açmak var. Oo, lan çok erken üçledik bunu oğlum. Üçüncü turda beş altını kuş demek ne demek? Gerçekten bu eklentiyi oynuyoruz ya. Şunu girelim de. Baksana şu frontu geçecek bir komp var mı dördüncü turda? Güzel. Hmm. İşime yarayan bir şey ver artık oyun, ne olursun ya. Güzel. Güzel. Arka taraflar güçsüz kaldı. Bir de mızraklığımız yok bizim. Mızraklılar nerede? Mızraklı hiç bulamasak, atışçı açamasak bile bence bu oyun <laughs> her şeye rağmen win. Çok iyi gidiyoruz şu an çünkü. Ama uzun süredir böyle keyifli bir oyun oynamamıştım ya. <laughs> Abi bu ne? <laughs> Her şey üç yıldız oldu oğlum. Bu nasıl bir komp? <laughs> Mızraklı da iki. Onu bloklamamız da lazım da. Bire bire kalalım be. Asıl bloğu o zaman başlayacağım. Makineyi tutabiliriz aslında da. Çünkü makineyi eğer üçlersek şövalyenin yerine koyarız. Şövalyeyi satarız. Yalnız adam suikastçıymış. Biz dikkat etmedik. on canımızın olmasına mı güvendin artık, neyse. Makine de geliyor ha. Makine tabii şövalyeden iyi. Güzel, bunu da eledik. İlk iki garanti demiştim. Bir yandan da arıyorum. Siz izleyin, ben arayayım abi. <laughs> Yani.
Okçu kraliçe üç demiş ama diğerlerini tutabiliriz. Özellikle Valkür bulmamız. Valkür tutuyoruz. Pardon. Ee, Barbar da tutuyoruz. Haydut da tutuyoruz. Şu an iyiyiz. O mızraklıyı satıp alabilirim de. Yapmayacağım çünkü Goblin eklentisinden mızraklı verirse mızraklıyı da üçlemiş oluruz. Her şeyi üçlemiş oluruz o zaman. Yalnız çok kötü geçiyor savaş. Ne oluyor? Girme şunun içine işte. Çok seviyorsun cellat sen şunun içine girmeyi. Aldık mı burayı? Hadi. Uy lan cana bak. <laughs> Oha. Ee, yendik. Elenmedi ama. Goblin açık demiş lan. Gelmedi de. Bir tane hücremiz var arayabileceğimiz. Şunu üçlettirsin. Nereden biliyorsun abi? Be- benim makine tuttuğumu blokluyor muhtemelen. Çünkü şu an gelmiyor. Baksana adamın kompunda yok. Hayır, bunu üçledik. İksire bak. <laughs> Ruh İmparatoriçesi oynayın dostlar. Ne yapın ne edin? Ruh İmparatoriçesi oynayın. Güzel vuruyor cellat da cellat erken düştü. Bu sefer kaybettik galiba. Gerçi ultisini çıkartmıştı şey. Hadi bir tane daha indir. Kaldır o kolunu. Helal oğlum. Oy. Abi İskelet Kralı üç izlemesi çok keyifli ya. Harika bir galibiyet aldık. Harika bir. Her şeyi üçledik değil mi? Mızraklıyı da üçledik son anda. Valla her şey üç. Müthiş bir maçtı. Ve bu sefer de son anda bir şeyi değiştirip de aşağılayarak yenmedik rakibi. <laughs> Geçen videodaki gibi. Çok güzel bir maçtı dostlar. O zaman bir başka videoda görüşmek üzere diyelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya beğeni atıp kanala abone olup bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.